Göktürk İlk Türkçe öğretmeninizden hepinize merhabalar sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle fiil çatıları konusuyla alakalı birkaç alıştırma paylaşacağım. Hepinize iyi dersler diliyorum. Örneklerimizden birincisinde cümle şu şekilde. İnsanlara yardımcı olmayı çok seviyorum. Öncelikle yüklemimizi buluyoruz. Seviyorum bizim yüklemimiz. Seven kim? Şahıs ekinden de anlayacağımız üzere ben. Gizli de olsa bir öznem olduğu için öznesine göre çatım etkendir. Peki neyi seviyorum? İnsanlara yardımcı olmayı. Burada nesnem olduğu için nesnesine göre ne diyorum? Geçişli diyorum sevgili öğrenciler. Yine burada çok da zarf tümleci görevinde kullanılmıştır. İkinci örneğimde ise tarladaki mahsuller imece usulü toplandı. Toplandı yüklem. Toplanan ne? Tarladaki mahsuller. Özne gibi gözüküyor. Ama yüklemdeki N eki bana tarladaki mahsullerin kendi kendine toplanamayacağını, o yüzden sözde özne olduğunu söylüyor. Dolayısıyla öznesine göre edilgendir. Edilgen çatılı fiillerde nesnemizi zaten özne görevinde kullandığımız için nesnesine göre geçişsizdir sevgili öğrenciler. Peki nasıl toplandı? İmece usulü, o da zarf tamlayıcısı görevindedir. Diğer örneğimizdeki ise İzmir depremindeki can kayıpları yüreğimizi dağladı. Dağladı yüklem. Peki kim dağladı? İzmir depremindeki can kayıpları bizim öznemiz. Öznem varsa etken çatılıdır diyorum ve devam ediyorum. Peki neyi dağladı? Yüreğimizi nesne görevindedir. Dolayısıyla nesnem de varsa yine geçişli diyorum. Nesnesine göre ve öznesine göre ayırabiliyorum. Nesnem varsa geçişli, yoksa geçişsiz. Öznesine göre etken ve edilgen olarak ayırıyorum. Sözde öznem varsa edilgen, gerçek öznelerim varsa etken. Evet, dördüncü cümlemiz minik kedinin yaramazlıklarına hepimiz çok güldük. Güldük yüklem. Gülen kim? Hepimiz. Bir öznemiz var. Öznemiz varsa öznesine göre etkendir diyorum. Peki soruyorum, neyi güldük, kimi güldük, ne güldük? Cevap alamadığım için geçişsiz diyorum.
Evet, peki neye güldük? Minik kedinin yaramazlıklarına yer tamlayıcısı görevinde ve ne kadar güldük? Çok güldük, zarf tamlayıcısı görevinde kullanılmıştır. Diğer örneğimiz rengarenk kalemlerle resim yapmaya bayılıyorum. Bayılıyorum yüklem. Bayılan kim? Şahıs ekinden anlayacağıma göre ben. Öznem gizli de olsa var. O halde diyorum ki etken çatılı bir fiildir. Peki neyi bayılıyorum? Kimi bayılıyorum? Ne bayılıyorum? Herhangi bir cevap olmadığı için geçişsiz diyorum. Peki neye bayılıyorum? Rengarenk kalemlerle resim yapmaya yer tamlayıcısı görevindedir. Evet, altıncı örneğimde orman yangınına sebep olan kişiler yakalandı. Yakalandı yüklemim. Peki kim yakalandı? Orman yangınına sebep olan kişiler. Normalde özneymiş gibi gözüküyor. Ancak kendi kendilerine yakalayamayacakları, yakalanamayacakları için ve bu işi yapan başka birisi olduğu için ve yüklemimde ne eki olduğu için sözde özne diyorum. Sözde öznem varsa edilgen çatılıdır öznesine göre. Zaten nesneyi özne görevinde kullandığım için de geçişsiz çatılıdır diyor. Nesnesine göre geçişsiz. Evet, yedinci örneğim. Sabah bahçede görmüştüm. Görmüştüm yüklemim. Kim gördü? Şahıs ekinden anlayacağım üzere ben. Öznem gizli de olsa olduğu için etken diyorum. Peki neyi görmüştüm diye sordum ama burada bir cevap yok. Fakat onu görmüştüm cevabı alabiliyorum. Yani gizli bir nesnem söz konusu. Nesnem gizli de olsa açık da olsa varsa geçişli fiildir diyorum. Peki ne zaman gördüm? Sabah zarf tamlayıcısı. Nerede gördüm? Bahçede yer tamlayıcısıdır. Diğer örneğimiz, son örneğimizde giyindi, kuşandı, seyahate hazırlandı. Burada gördüğümüz gibi üç tane yüklemimiz var. Birincisi hazırlandı, ikincisi kuşandı, bir diğeri üçüncüsü ise giyindi. Giyindi, kuşandı, hazırlandı. Peki hepsine soruyorum. Kim giyindi? O. Kim kuşandı? O. Kim hazırlandı? O. Hepsinde öznemin olduğunu cevabını alıyorum. Buraya gizli özne o dersek üçünün de öznesi ortak ve etken çatılıdır diyorum. Peki soruyorum. Neyi giyindi? Neyi kuşandı?
Neyi hazırlandı? Şimdi giyindi, üstünü giyindi, kuşandı, e, takılarını kuşandı. Kuşanmak anlamında kullanırsak hazırlandı. Neyi hazırlandı? E, cevabını alamıyorum. O zaman ilk ikisi geçişliyken üçüncüsü geçişsizdir diyorum. Bunu ne yapıyorum? Birinci fiilim geçişli, ikinci fiilim geçişli, üçüncü fiilim geçişsizdir sevgili öğrenciler. Evet, bugün sizlerle fiil çatıları konusuna birkaç örnek çözmeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler, iyi dersler diliyorum.